Bugünkü konumuz Heimlich manevrası. İlk yardım temel eğitimdeki Heimlich manevrasının birinci sebebiyeti tıkanmadır. Tıkanma için bizim bu manevrayı yapmamız gerekiyor. Tıkanma sebeplerinden biri herhangi bir ürünü yediğiniz zaman ya da boğazınıza herhangi bir şey, bir cismin kaçtığı vakitte bu manevrayı yapmak zorundasınız. Şimdi bu manevranın tekniği de çok basit. Hemen basit bir şekilde sizlere anlatayım. Şimdi arkadaşımız bu şekilde durmuş bir vaziyette, nefes alamıyor, öksüremiyor, elini boğazına götürüyor, kendini ifade edemiyor. Kendini ifade edemediği için benim o esnada olaya tanıklık ettiğim için arkadaşımızı hafif bir şekilde öne eğdiriyorum. Sağ kolumun elini yumruk haline getirip göğüs kafesiyle diyafram arasının hafif alt kısmına götürüyorum. Koltuk altlarından girerek. Daha sonra boşta olan sol kolumun sol elini onun üstüne ekliyorum. Sıkı bir şekilde kelepçeledim. Sonra vücudumu sırtına dayıyorum. Vücudumu sırtına dayadıktan sonra eğer baskıyı yaparsanız yapmanız gereken hareket şudur. İçe doğru, içe götürür götürmez yukarıya doğru bir manevra yapmanız lazım. İşte hareket budur. Arkadaşımızdan çıkan ses aslında o esnada dışarıya verdiği nefes esnasında herhangi orayı tıkayan cisim ne ise kendini dışarıya atmış olacaktır.